Haberlerin medyaya ve kanallara düşmesinin ardından sağ olsunlar 312'li bir numaradan arandım. Vatandaşlık İşlemleri Müdürlüğü'nden arandım. Bizzat müdür şahsi numarasından da ulaşıp ivedi şekilde ilgileneceklerini, sorunun çözüleceğini aktardılar tarafıma. Hafta sonu olması akabininde pazartesiye ister istemez sarktı. Sağ olsunlar ardından burada Antalya'da Cumhuriyet Başsavcısına ulaşmışlar. O sağ olsun makamında ağırladı sorunla alakalı. Ardından pazartesi günü 14.45 itibariyle hayata tekrar döndüm. Çok şükür şu an E-Devlet'ime girebiliyorum. Resmi işlemlerimi yapabiliyorum. İlgilenenlerden, olayın takipçisi olanlardan, siz basın mensuplarından hepinizden müteşekkirim. Bu şekilde bu sorunu atlattık. İnşallah bundan sonra acımı kafam daha rahat bir şekilde yaşayabilirim. Herhangi bir şey yok. Yani sadece orada E-Devlet'ten TC kimlik numaram silinmişti aslında işin gerçeği. Sadece TC kimlik numara aktivasyonu sonlandırılıyor kuvvetli ihtimal. Onun akabininde dediğim gibi hani medyanın da etkisiyle sağ olsunlar hiçbir şeyle uğraştırmadan beni sorun çözüme kavuşturdular. Benim aldığım bilgiye göre 30-35 kişinin civarında bu sorunu yaşadığı aktarıldı tarafıma. Ama net sayı nedir, artı eksi inan bir fikrim yok. Umarım herkes farkına varır. Yani yapılan hataların onlar üstesinden gelirler. Herhangi bir sorun yaşamadan gelirler. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Tekrardan tüm Türk milletinin başı sağ olsun. Rabbim ölenlerin, vefat edenlerin şehadetlerini kabul etsin. Bizlere şefaatçi kılsın. Kalanlara Şafi ismiyle inşallah şifalar versin. Şu an görüyorsunuz ailemle yaşadığım evimdeyim. Kızımla, eşimle yaşadığım evimdeyim. Sizin de gördüğünüz gibi eşyalarımı topluyorum. Bir şekilde insanlar faydalanabilir mi diye onlara aktaracağız inşallah. Onun haricinde inanın bu soruyu ben de defalarca kendime sordum. Bundan sonra ne yapacağım? Dükkanımı açabilecek miyim? Evimde yaşayabilecek miyim? İnanın hiçbirine mantıklı bir cevap veremiyorum şu an. Zaman gösterecek diyelim. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. İnşallah bugünleri de atlatacağız.
Hanımımın yüzüğü, arkadaşlarım sağ olsunlar. Cenazesinden aldılar. Kızımın bilekliği.